Bugün Silivri cezaevindeyiz. Silivri zindanlarında tutsak olan Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşlarımızı ziyaret ettim. Ekrem İmamoğlu'nun ve bütün tutsakların sizlere selamı var. Hakikaten zor günlerden geçiyoruz. Ekrem ağrıları sebebiyle ve C H P düşmanlığıyla uykusuz geceler geçiren Erdoğan sürekli her yerde, her zaman Ekrem İmamoğlu ve tutsaklarımıza saldırmaya devam ediyor. Ekrem İmamoğlu bu Silivri zindanlarında yatmaya devam ediyor. Merkez Bankası'nı soyanlar serbest kaldı. İşte Türkiye'nin adaleti bu. Anayasa Mahkemesi kararına uymayanlar bu memlekette Merkez Bankası Başkanlığı, Başkan Yardımcısını ve yanındakini serbest bıraktı. Sonra da Adalet Bakanı çıkıyor, Türkiye'de hukuk var diyor. Neresi hukuk var? Ekrem İmamoğlu ve bütün tutsaklar derhal tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmalıdır. Duruşmalar Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in söylediği gibi T R T'de derhal canlı yayınlanmalıdır. Eğer suç var diyorsanız, suçlu olduğuna inanıyorsanız buyurun T R T'den duruşmaları canlı yayınlayınız. Ben bütün yol arkadaşlarıma, bütün Türkiye'ye Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını iletiyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyorum.